İbo Fatih sence ne olacak? Yaz müdahalesi var bu arada. Bence doktor gibi ya da Blind.
Ne geldi?
Leyla mı? Bilmem ki.
Sesini.
Bir kalp atışı geldi de. Bu neyin sesiydi lan? Lo Lerino.
İnan bu amına koyayım.
Lerino, Lerino, Lerino.
Sen de mi?
Evet. Bekle bakayım içine.
Görüşürüz Furkan, bay bay.
Bilmiyorum. M1 attı.
Lay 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 lay.
Nere ben? De?
Ananı sikeyim.
Atlatma oğlum be.
Ne yapıyorsun kanka amına koyayım? Tamam, onu kıracaksın. Tamam, daha bunun biraz daha 10-15 saniyesi var beni atmasına.
Nereye düştün? Niye görmüyorum lan?
Ha? Bilmiyorum.
Ha gördüm.
Tamam, birisi daha can yapıyor. Ha, Fruko. Yok lan değil. Duvarı kırdı. Bizden bir adam dolaba girdi. Okey.
Bizim can yaptığımız adam odaya gitti galiba da.
Senin can yaptığın adam dolaba girdi. Diğeri can yapıyor. Aa, İbo geliyor. Al run. Run for your life. Ananı.
Oh my god. Oh my god.
İbo paleti de ver. Diyeceğim de verebileceğim mi? Nice.
Devirde onda problem yok da.
Kırıl. Senden.
Ben de.
Tamam, okey.
Vurma la öyle.
Ben canı oturdum bakayım. İbo oyalıyorsun oğlum. Bitirdim bu işi.
Ben bozuluyor yokmuş.
Yok.
Ah be abi. Atlasam atlıyormuş.
O hani bir tane şey var ya. Bahçedeki iki tane paleti yan yana olan. Onun sadece bir tanesini de verdim.
Hı.
Haberin olsun, onu kullanabilirsin.
Okey.
Manyak bir şeysin bu ya.
Dönüyoruz bakalım şimdilik.
<laughs>
Nice. 160'a getirdim ben canı. Bizimkiler can yapıyorsa iki can biter.
Ah be.
Ah be abi. Can yapıyor mu da bizimkiler?
13'ü de Cende. Senle birlikte.
Tamam ben bir tane bitiriyorum şimdi.
Ayrı ayrı.
Üf, 3 can. Ama ben yaralıyım. Ha. E ama. Hel lan. Ne oldu abi?
Aa, asamadım al. Yanında kanca vardı, oraya asmadı, uzaktakine götürmeye çalıştı. Oraya da götüremedi.
Gerizekalı.
Dayı yine aynı spota geldik biz.
Neredesin? Tamam son can da bitiyor.
Hayda.
Neredesin?
Hayda. <laughs>
Neredesin ama?
Üst kata çıktım.
Tamam geliyorum. Ama burada merdiven yok. Abi ben aman koyayım adamı siktin attı.
Hayda.
<laughs> Hayda.
Şeyi var ya, neydi bu? Az stunlanıyor.
Enduring.
Az stunlanıyor, bir süre sonra da indirince kırıyor. Otomatik.
Yukarı mı?
Hmm.
Tamam Enduring Spirit. İbo açığa doğru düş. Oğlum lan.
Allah ya.
Ananı sikeyim ya. Of. Yapamıyorum şunu. Sinir olmaya başladım. Bana doğru mu geliyor?
Ah be abi. Yo, önümde duruyor. <laughs>
Ha. <laughs> Yani <laughs> İbo şimdi yani.
Hadi gidin.
<laughs> Ben de
Adam bu benim asıldığım yerin altındaki kapıyı açıyor. 99x'te bekliyor.
dur. Dede adamın gelmesini bekliyorum da.
Ben bir deneyeyim.
Denemeden. Ha, olur.
Deneyeyim. Alınmaz.
Anla ki bey bu. Dede adım gelmedi. Bu.
Ben azımı aldım ya. Aşağı in kaç, kafa sallıyor, bir şeyler yapıyor.
Tamam sen klipleri çıkar. Sen klibi çıkarttın tamam da sana işin yeter.
Kafa sallıyor, bir şeyler yapıyor. Anlamadım ben.
Tamam bekle geliyorum.
Ne yapıyorsun ama niye buradan geldin?
Işın kılıcı. Evet bizim adamlar direkt şey yapmasa.
Öleceksin ki sen de. Şuradan dolan da arka taraftan git amık. Ne oluyor lan?
Tamam. Mal. Mal oldu. Mal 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 mal.
Mal oldu da.
Ananı sikeyim ya. Orada kapı oradan gelecek sandım amına koyayım. Neyse.
Usta bu dava böyle bitmez. Bende fener yok muydu ya?
Lan dur.
Tamam beni astı.
Ya bu gününüzü para alıp 30 Steam kodu alsam olur olur, fark etmez. Hatta orada şu an Steam kodları indirimde diye biliyorum.
Evet bu da benim önümde bu. Bizim adam kapıda bu arada bekliyor bu. <laughs> Gelişe bakalım. Hadi bak lütfen alsın seni. Decisive sana decisive bak. Al lan adamı.
Almaz.
Oğlum zaten almayacak ki. Şeyin yok değil mi Ambiran?
Ambre alacaktım, almadım amına koyayım. Sikeceğim ya. İki maçtır.
Ya. <laughs> Abi.
Oğlum lütuf alıyorum. İşe yarıyor OP perk diye. Hep Ambre lazım oluyor ya. Vallahi alacağım Ambre'yi, geçeceğim. Hiçbir şey oynamayacağım başka ya.
Bitti mi Decisive? Neyse bu sen kaçacaktın amına koyayım. Sen niye kaçmadın?
Kardeş ben alacağım, aldım ya.
O kliplerden sonra.
Abi.
Ah be abi.
O beni aldıktan sonra Windows'dan slow atladım ya.
Ama iyi.
Orada beni bir alsa mallık yapıp. DS çektim, ikimiz de aşağı atlayıp kaçacaktık. Hayaller işte.
Ben orada şey normal seni aldıktan sonra karşıma geliyor sandım, diğer orada bir tane daha kapı var sanıp. Yokmuş kapı. O yüzden kaçamadım.
Anla ki.
Sonra geri döndüm lan oradan geliyor diye. Sonra önüme çıktı öldüm. Yani my bad.
Bu benden önce birilerini öldürmüş müydü hiç?
Hayır. Ya yani o arkada bir tane. Tamam Ya ne?
Zaten böyle
Ya.